Türk dünyası içerisinde en fazla nüfusa sahip Türk boyu Oğuzlardır. Farklı kol ve boylardan oluşan Oğuzlar, tarih boyunca dünyanın birçok bölgesine yerleştiler. Oğuz boylarından bazıları tarihte büyük öneme sahip devletler kurdular ve yönettiler. Bu video serimizde yirmi dört Oğuz boyunun resmi tarihine derin bir yolculuk yapacağız. Resmi tarihe hoş geldiniz. Oğuz boylarından Bozoklara ait olan Ayhan koluna mensup Yazır boyu, isminin çıkış kaynağı olarak çok ülkenin sahibi anlamına gelmektedir. Bunu özellikle Reşidüddin Fazlullah Hemedani'nin Camiut Tevarih adlı eserinde görmekteyiz. Kaşgarlı Mahmut ise bu boyun adını Yazgır şeklinde belirtmiştir. Daha sonrasında özellikle on ikinci yüzyılda boyun adı Yazırlar olarak anılmaya başlanmıştır. Yine Reşidüddin'in ünlü eserinde bu boyla ilgili şölenlerde kendi boyuna düşen et payını yani ülüşünü Aşulu Umacı olarak belirtmiştir. Aynı eserinde Yazır boyunu yine bilinen beş boy arasında zikretmiştir. Bu boylar Kayı, Avşar, Beydili ve Eymür'dür. Yazır boyunun tarihçesine bakacak olursak, Profesör Doktor Faruk Sümer'in bilgilerine dayanarak belirtecek olursak, Oğuz Türklerinin Günhan'dan sonra gelen ilk hükümdarından Dip Yavku'nun beyleri arasında Alanoğlu Bulan ile Dip Cenksu ve oğlu Dürkeş'in bu boydan geldikleri söylenir. Oğuz elinin dağılmasıyla birlikte Oğuzların geneli Horasan'da Hisartak denilen bir yerde yurt tutmuşlardır. Uzun yıllar Oğuz nesli burada yaşamıştır. Fakat Yazırlar bu bölgeye Mangışlak Yarımadası'ndan on ikinci yüzyılda gelmişlerdir. Bölgeye geldiklerinde Horasan Yazırlarının başında Evdük Hanoğlu Yağmur Han bulunmaktaydı. Yağmur Han özellikle bu bölgede fazla mücadele vermesiyle tarihimizde önemli bir yer teşkil etmektedir. Bu mücadelenin en çetin hali on ikinci yüzyılın ortalarında gerçekleşmiştir. Harizmşah İlarslan'ın askerleri bozguna uğratmak için Yağmur Han'ın üzerine yürüdüklerinde Yağmur Han bu duruma boyun eğmeyip yine o bölgede Merv ve Belh taraflarında mesken tutmuş olan başlarında Sultan Mahmud'un bulunduğu Oğuzlardan yardım istemiştir. Bunun üzerine Yağmur Han ve Oğuzlar Harizmşah İlarslan'ın yerine karşılarına çıkan Sultan Sencer'in emirlerinden İhtiyarüddin Aylak ile Mazenderan emirini Dihistan'da ağır bir yenilgiye uğratmışlardır. Zaferin ardından Oğuzlar ve Yağmur Han pek çok ganimete sahip olmuşlardır.
Daha sonraki yıllarda Harizmşah Sultan Muhammed'in başarısız olması üzerine isyan eden Nişabur emiri Kezlik Han, yenildikten sonra yanında bulunan bir Türkmenin teklifi üzerine Yazırların bulunduğu yere gitmek istemişse de oraya gönderdiği adamları Yazırlar tarafından yakalanıp Harizmşah'a teslim edilmiştir. Yazırların başındaki bey değişmiş ve Hindu Han olmuştur. on bir yıl başta kalmış ve Hindu Han'dan sonra merkezi otoritenin zayıflamasıyla da birlikte Yazır yurdu tamamen Harizmşahların eline geçmiştir. Profesör Doktor Faruk Sümer'e göre bölge ele geçirilirken Hindu Han'ın kardeşi Ömer Han, Harizmşahların başşehri Urgenç'te Yazır beyliğinin kendisinin yönetmesi hususunda devamlı bir gayret göstermişse de bu gayretinin ona ancak Sabur Han lakabını kazandırmaktan başka bir sonuç vermediğini belirtmiştir. Nesevi'nin Fransızca tercümesine göre Harizmşah Sultan Muhammed'in anası Terken Hatun, Moğol hücumu üzerine Urgenç'ten ayrılarak Mazenderan'a gitmek üzere yola çıktığında yanında geçilecek yerleri iyi bilen Sabur Han da vardı. Seyahat esnasında Sabur Han, Valide Sultan'a sadakatle hizmet etmiş olduğu halde Terken Hatun, Yazır yurduna gelince kendisini terk edeceğinden şüpheye düşerek onu gizlice öldürttüğü belirtilmiştir. Yazır boyunun yerleşim yerlerini tarih içerisinde belirtmek gerekirse öncelikle şunu söyleyebiliriz ki Yazırlar müstakil bir şekilde on ikinci yüzyıldan on yedinci yüzyıla kadar Horasan'da varlıklarını sürdürmüşlerdir. Ayrıca tüm diğer Türk boyları gibi Anadolu'nun fetih ve iskanında önemli rolleri olmuştur. on altıncı yüzyılda Horasan bölgesinde yirmi dört Yazır adlı köy bulunmakla birlikte bu köylere bağlı da oymaklar buralarda mesken tutmuşlardır. on ikinci yüzyıldan on yedinci yüzyılda kadar Horasan'da varlıklarını muhafaza ederek yaşamışlardır. Daha sonrasında Anadolu'da bu oymakları ağırlıklı merkez olarak Hamit, Teke ve Ankara sancaklarında görmekteyiz. Dulkadırlı arasında bulunan Yazırlar genellikle Antakya bölgesindeki Bağras kazasında kışlamışlardır. Buradan bir kısmı Birecik çevresinde kışlamış, oradan Elbistan'a yayılmışlardır. Askeri anlamda Yazır boyunu inceleyecek olursak, özellikle Moğol saldırılarından kısa bir zaman önce çok güçlü bir boy olarak biliniyordu. Bunun sebebi ise bulundukları bölgelerde çoğunlukta kalmaları, fazla dağılmamaları ve teşkilat yapısını sağlam kurduklarından dolayıdır ki, özellikle Ahal bölgesinde bulundukları yapı itibariyle bir devlet kurma derecesine kadar gelmişlerdir. Moğol saldırından sonra ise Yazırlar genellikle Köpet Dağı'nın vadilerinde yaşamışlar, saldırılardan kurtulanlarsa Karataşlı, Garadaşlı denilen yeni bir ad almışlar ve daha sonraları bunlar küçük birer Türkmen boyunu teşkil etmişlerdir.
Garadaşlı boyu için Ebul Gazi Bahadırhan şunları yazmaktadır. Yazır ili Horasan'a vararak Durun etrafında uzun yıllar yaşadı. Bu sebeple Durun'a Yazır yurdu diyorlar. Yazır ilinin bir kısmı Durun'a yakın dağın içinde dehkanlık yaparak geçindiler. O devirde bunlara Karataşlı diyorlardı. Daha sonrasında ise farklı bölgelere göçüp oradan da başka boyların aralarına karıştıklarını belirtmiştir. Tarih içerisinde Ab Yabgu devrindeki Yenibent Yabguları, Batı Türkistan'daki Cend emirleri, Karadaş adı verilen Horasan Yazırları, Ahıska'dan aşağı Kür boyundaki Azgur Yurdu Kalesi, Kürmanç Kürtlerinin Azan boyu,
Toroslardaki Gündüzoğulları Hanedanı Yazır boyundandır.
Yazı boyunun yerleşimleri şu şekildedir. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla tarih bilgisi için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Resmi Tarih, iyi günler diler.